Ne söyleyeceğim?
Hira, ablanın resimlerini gördün mü?
Gördüm.
Neden bakmak istemedin? Arkanı döndün.
Çünkü ben de ödev çalışmak istiyorum Gamze ablamın öğrencilerinde.
Sen öğrencilerini gördün mü?
Gördüm.
Neden sırtını döndün? Kızdın mı?
Evet, çok kızdım.
Neden?
Çünkü beni öğrencilerin okuluna göndermedi. Ben de yapmak istedim.
Peki ablana bir şey söylemek istiyor musun?
İstiyorum. Ne söyleyeyim?
Ne söylemek istiyorsan söyle. Şimdi bunu ablan izleyecek.
Abla,
Buraya dönüp konuşabilirsin.
Abla, şimdi ben odamı düzelttim. Tertemiz yaptık evimizi ama örümcek geldi. Siyah hem de çok kocamandı.
Evet, başka ne demek istiyorsun?
Bu kadar. Bu kadar. Tamam. Söylüyorum. Şimdi abla beşiğimi düzelttim. Çok güzel oldu ama daha ettim. Bu kadar. Diyecek bu kadar.